Cengo? Hayırdır, senin toplantın yok muydu?
Bırak şimdi toplantıyı Demir. Ha bunu gördün mü?
Ne oldu, hayırdır?
Bak. 100 ton pamuk diyor. 100 ton pamuk satmış herif. Hem de tekstil kralına. Nasıl oluyor bu iş?
Fekeli'nin işi. Yılmaz tek başına hayatta beceremez.
Bunu durdurmamız lazım Demir. Bu herife haddini bildirmemiz lazım artık. Burası bizim toprağımız. Çukurova'nın pamuğunu bu <laughs> mi yedireceğiz?
Herif durmuyor ki Allah'ın cezası.
Ne yapacağız? Böyle oturup bekleyecek miyiz? Ben hazmedemem Demir. Mani olmamız lazım. Pamuğu bundan evvel biz toplayalım. Var mısın?
Piyasadaki malı mı? Varım tabii.
O zaman bu işi bana bırak kardeşim.
Son kamyonda indi değil mi?
İndi bey.
O zaman siz de paydos edebilirsiniz.
Anlaşıldı bey.
Selamünaleyküm Muharrem.
Aleykümselam Cengaver Bey.
Depodaki bütün pamuğu alıyorum. Hem de nakit hemen.
Beyim pamuğum yok ki.
Nasıl?
Sattım hepsini.
Kime?
Yılmaz Bey'e sattım. Cihan Pamuk işletmelerine. Parasını da aldım.
Parayı hemen geri verirsin. Pamuğu da bana gönderirsin Muharrem.
Yapamam beyim, yapamam.
Ne verdi sana Yılmaz? Ne verdiyse iki katını veriyorum.
Olmaz beyim. Pamuklar Yılmaz Bey'in deposuna indi bile.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.